Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kanalı neden açtım, neden abone arttırmaya çalışıyorum, neden başkalarının içeriklerini koyuyorum, bunun açıklamasını yapmaya geldim bugün. Bunun açıklamasını yapacağım. Şu şekilde konumuza geçelim. Anlatıyorum. Bu kanalı açma sebebimden başlayalım. Neden? Para kazanarak LÖSEV'e destek olmak için açtım. Bu bir. Para kazandığım zaman LÖSEV'e destek olmak için tabii ki LÖSEV bizden önce gelir. Biz ona destek olmak için, LÖSEV'deki kanser çocuklara destek olabilmek adına açılmıştır bu kanal tamamıyla. Bir gün sizlerle beraber kısmet olursa bu karantina günleri bittiğinde, bu virüs salgını azaldığında hep beraber gidip LÖSEV'e para bağışlayabiliriz. Hepimiz, bu para bizim değil, benim değil, hepimizin. Bir videonun gelirini vereceğim tabii ki. Onun da bu video olursa da güzel olur yani. 1000 abone lazım ve bir saatlik attığım videolardan toplam 4000 görüntülenme istiyor. 4000 görüntülenmeyi de açtım herhalde. Toplam 6000 görüntülenmeye sahibim. Evet, 6000 görüntülenmeye sahibim ama bir videonun 4000 görüntülenmesi lazım. 1000 aboneyle sizin abone olup bir de videolara tıklamanız lazım ki kanal büyüsün ve buradaki LÖSEV'deki çocuklara destek çıkabilelim. Arkadaşlar şimdi anlatayım. Neden başkalarının içeriklerini koyuyorum? İkinci sorumuz olsun bu da. Kanalın abonesini çoğaltmak için. Bu da böyle bir sebebimiz. Kanalın abonesini çoğaltmak için böyle yapıyorum. 1000 abone olduğumda başkalarının içeriklerini tabii ki gizleyip kendim yani kaldıracağım o içerikleri, gizleyeceğim derken kaldıracağım ve kendi koyacağım o içeriklerimin hepsini kendim kendim çekeceğim. Sizlere daha yeni sürpriz videolar var. Onları yapacağım. Sizin desteklerinize ihtiyacım var ve sizin gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Yardım edin. Abone olabilirsiniz. Ücretsiz ya. Para değil ya. Para ödemiyorsun. Bir şey yapmıyorsun. Butona sadece elinle dokunacağım. Bilgisayardaysan o mouse'un tuşuyla abone ola tıklayacaksın. Bildirimlere de aynı şekilde. Bunları yaptıktan sonra abone artıyor zaten kendi kendine. Siz bunu yapmadığınız sürece bu kanala farklı farklı içerikler ve başkalarının içerikleri gelmeye devam edecektir. Yani kanalın büyümesini engel, bu başka içeriklerinin, başkalarının içeriklerini koymamı istemiyorsanız bu kanala abone olacaksınız yani. Benim tek şartım bu. Eğer siz istemiyorsanız, bu içeriklerin devamlı gelmesini isterseniz Abonelikten çıkabilirsiniz ya da arkadaşlarınıza abone ol diyebilirsiniz. Bilmiyorum. Ben koyacağım. Bu 156 aboneye zar zor uğraştım zaten ben. İki yılımı verdim bak. 2 yıl, 2 yıl. Şu 2 yıl içinden bu virüs bitene kadar şu kanalı bir büyütelim. 2 yıl, 2 yıl. Ne yapacağız biz böyle? Durumlar kötü kötü. Ben şimdi almak istediğim şeyleri alamıyorum. Okul malzemeleri alamıyorum. Abone olun ya. Abone olun. Çok zor bir şey değil. Tıkla, geç. Tıkla, çık. Zorla silah tutup izlemiyoruz, izletmiyoruz ya. Sadece o butona tıklayacaksın. İster izlersin, ister izlemezsin. Bir de videoyu tıkla git. Ne yapıyorsan yap. Başkasını mı izliyorsun? Şeyi mi izliyorsun? İzle. Bana ne? Sadece videoyu tıkla, abone ol ve videoyu tıkla. Benim tek istediğim bu. Ama siz ne yapıyorsunuz? Gidip başka kanallara abone oluyorsunuz. Sırf alttan abone ol butonu var diye, değil mi? Ben de koyayım mı? Ben size acıdığım için, ben sizi zorlamak istemiyorum. O yüzden zorlamak yok bu kanalda. Sadece rica var. Rica ediyorum. Lütfen diyorum bak. Lütfen. Anlayışla karşılayıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. İki tane izlediğiniz için de teşekkür ederim. Şimdi kod animasyon biliyorum. Bildiklerimden sayacağım. Animasyon yapmayı biliyorum. Çizimim iyi. Ondan sonra kodlamayı biliyorum. Ne var başka? El işinde çok iyiyim. Bunları göstermedim ama olsun. Beşinci olarak ne var? Teknolojiyle aram bayağı iyi. Klavyeyi bakmadan kullanabilirim. Yani istediğiniz logo tasarımı bile yapabilirim. Klavye ve mouse'a bakmadan, ekrana bakmadan bile logo tasarımı yapabilirim. Hayal ederek tabii ki, bunu da hayal gücüme bırakıp artık ortaya nasıl bir şey çıkarsa öyle. Bunun da videosunu getireceğim tabii ki. Gözüm kapalı logo yapmayı denedim diye. Hatta bu videodan sonra yükleyeceğim o videoyu da. Neyse, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Dinlediğiniz için de kendinize iyi bakın. Bay bay.